Akif Beki, Karar Gazetesi. Silivri'ye de isteyeceğine Diyarbakır hukuk görmesin demek. Diyarbakır'da 200 PKK'lı serbest bırakıldı haberlerini Bakan Tunç düzeltti. Sayı 200 değilmiş. Bırakan da Anayasa Mahkemesi'ymiş. Bakan iktidar yapmadı, AYM yaptı, minvalinde düzeltti. Ama asıl sorun tepkilerde. Onlar hala düzelmedi. Tepkilerin düzeltilecek nesi var derseniz. Adalet Bakanı Anayasa Mahkemesi kararına uyduklarını söylüyor. Niye uydunuz diye kızılır mı? PKK üyeliğinden haksız ceza alanlar için AYM'ye uyuyorlar da Demirtaş, Kavala, Atalay için niye uymuyorlar? Asıl sorulması gereken bu. Tam yeriydi oysa. Diyarbakır'dakilerin niye hukuktan yararlandı diyeceğinize Silivri'dekiler niye yararlanamıyor demeniz icap etmez mi? Tepki gösterilecekse çifte standarda gösterilmeliydi. Ne zaman işe gelirse o zaman AYM kararlarına uyup işe gelmedikçe tanımamak, uymamak, saygıda duymamak da sorun. Anayasaya rağmen AYM kararlarına uymuyor diye iktidarı yerden yere vuranlara bakın siz. Kendilerine hukuk istiyorlarmış, herkese değil. Mesele şuymuş. Diyarbakır'da bırakılanlar yasa dışı gösteriye katılanlarmış. Örgüt üyesi gibi cezalandırılmışlar. Anayasa Mahkemesi o düzenlemeyi iptal etmiş. İktidar da durumu değerlendirip meclisten yeni bir düzenleme geçirmemiş. Onun sonucunda bırakılmışlar. Ne denir şimdi buna? Madem Anayasa Mahkemesi kararları bu kadar bağlayıcı, o zaman neden aynı hukuk Selahattin Demirtaş için işlemiyor? Niçin Osman Kavala hala içeride? Niye Can Atalay milletvekili seçilmiş olmasına rağmen tahliye edilmedi? Üçü içinde AYM'nin hak ihlali kararları var. Sorgulanacaksa onlara neden uyulmadığı sorgulanmalıydı. Aynı adil yargılanma ve tahliye hakkı başkalarına niçin tanınmıyor? Sorulacak soru budur. AYM kararlarıyla onlar çıkarken bunlar nasıl hala içeride kalıyor? Mesela PKK'dan yatanların hukuktan faydalanması değil, mesele aynı hukuktan başkalarının faydalandırılmaması. Seçmeli adalet uygulamalarına karşı çıkacak, aynı yolla bunların da hapisten çıkmasını isteyecek yerde onlar niye çıkıyor diye ayağa kalkanları anlamak zor. Tutarsızlık sadece iktidar cenahında değil, bazı muhalifleri de aşağı kalmayabiliyor. AYM kararlarını seçerek siyasi ihtiyaçlara göre uygulamak hukukun üstünlüğünü göstermez. Hukuk adamına göre çalışıp herkese eşit uygulanmadığında hukuk olmaktan çıkar. Keyfilik hüküm sürer orada. Kimse de yarın lazım olduğunda haklarının korunacağından, kanun önünde eşit muamele göreceğinden, yani bir hukuk güvencesi altında yaşadığından emin olamaz.
Ne istediğinize, neyi savunacağınıza bir daha bakın. Adalet Bakanı AYM kararına sadık kaldıklarını söylüyor. Bundan rahatsız olunur mu? Rahatsız olunacak şey aynı sadakatin başka örneklerde sergilenmemesi. Ahmet Türk'ün yurt dışı yasağı PKK'nın silah yakma törenine katılabilmesi için 3 gün önce kaldırılmıştı. Kendi açıkladı. Hani yargı siyasetten bağımsızdı denir, başkalarınınki neden kaldırılmıyor denir de, Ahmet Türk'ün yasağı niye kaldırıldı denir mi yahu? Siyasi şartlar ve tercihler değişince Ahmet Türk'e yerine atanan kayyum çekilip Mardin Belediye Başkanlığı görevine iade edilirse ne yapacağı sorulmuştu. O da CHP'li belediyelere atanan kayyumlar dururken bunu istemeyeceğini söylemişti. Allah herkese kendisi için istediği hukuku başkalarına da isteyecek tutarlılığı nasip etsin.